Hatırlıyor musunuz? Yakın zamanda Escape from Tarkov oyununa ait çok gerçekçi bir oynanış videosu yayınlanmıştı. Renklerde oynamalar var ve vücut kamerasından görüyoruz görüntüyü. Ve bu da bir hayli gerçekçi yapıyor oyunu. Unreal Engine 5'in de çıkması ile birlikte yeni, çok gerçekçi oyun demoları geliştirilmeye başlandı. Peki size bir şey daha soracağım. PT'yi hatırlıyor musunuz? Playable Teaser. Evet, şu Hideo Kojima'nın yapmış olduğu Silent Hill oyunu. Hani hiçbir zaman çıkamayan oyun. Bu oyun da ilk çıktığı zamanlarda, aslında oyun demeyelim ona, oynanabilir tanıtım desek daha doğru olur. Bu oynanabilir tanıtım ilk çıktığı zaman piyasayı bir hayli sallamıştı. Çünkü oyun aşırı gerçekçiydi ve de atmosferi çok korkutucuydu. Ancak bu oyun hiçbir zaman resmi olarak çıkış yapamadı. Peki bu iki oyun arasındaki bağlantı nedir? Size bu iki oyunu neden anlattım? Birisi aksiyon oyunu, birisi korku oyunu. Birisi modlanmış, gerçekçi gösterilmiş bir oyun. Diğeri ise çıkışını yapmamış bir oyun. Evet, şimdi size bunu açıklayayım. Yakın zamanda yeni bir korku oyununa ait oynanış videosu paylaşıldı.
Teddy, for fuck's sake.
Bir dakika uzunluğunda olan bu videoda aynı Escape from Tarkov oyunundaki olduğu gibi göğüs kamerasından bir görüntü görüyoruz. Bu görüntülere baktığımız zaman görüntü bir hayli gerçekçi duruyor. Tabi bu görüntüler oyunun demo görüntüleridir. Final çıkışında ne olur onu da bilemeyiz. Oyun Unreal Engine 5 ile geliştirilmiş ve de hatta geliştirilmekte. Yapımcılar PT'den esinlenmiş. Yani Silent Hill PT. Bildiğim kadarıyla iki kişi tarafından geliştirilen bu oyun bir hayli heyecan yarattı. Açıklamada yazdığına göre kaybolduğumuz ormanda köpeğimiz Teddy'yi bulmamız gerek. Oyunun Steam sayfasını incelediğimiz zaman da çoklu oynanış olduğu yazıyor. Yani bu ne demek? Birden fazla senaryo var. Trailer'da gördüğümüz farklı bir senaryo. Bunun gibi daha ne kadar senaryo olur bilmiyorum. Muhtemelen 3-5 tane olacaktır. Oyun hakkında şu anda çok fazla bir bilgi yok. Olduğu zaman ve tabii ki de oyun çıktığı zaman videosunu paylaşacağım. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.